RuLingGame arkadaşlar, bugün Minecraft Battal Gazi'nin İntikamı adlı Minecraft macera map'i oynayacağız arkadaşlar. Eğer izlemişsiniz şu anda ekrana çıkan önceki butona tıklayarak da bir önceki macera haritası bölümüne de gidebilirsiniz. O da gerçekten de güzel bir map idi fakat bunun açıkçası ben güzel, daha güzel olduğunu düşünüyorum. Ee, bakalım ne olacak. İsmi bayağı benim dikkatimi çekti, ben de sizler için çekeyim dedim. Beni mutlu etmek ve desteklemek için de videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın gençler. Bunları yaparsanız gerçekten de beni e, çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi hemen başlıyoruz. Kurallar. Zorluğu kolayda oynayın. Hemen zorluk easy'deymiş zaten. Blok kırmayın. Kırmayız. Oyunu bitirince istediğiniz yeri kırın. Tamam, her tarafı kıracağım. Her tarafı patlatacağım. Her bölümün sonunda bir puan vardır. Onları topla. Tamam, hemen eşyalarımıza bakalım. Battal Gazi'nin kaskı, Battal Gazi'nin zırhı, Battal Gazi'nin pantolonu ve Battal Gazi'nin papucunu giyelim şunları hemen. Daha sonra şunları da alalım. Kılıcını ve yayını. Daha sonra da e, tekleyen oku varmış Battal Gazi'nin. Allah Allah, bu nasıl bir şey hiç bilmiyorum. Bir de yemeklerimiz var. E, bizim efsane etimiz var. Şimdi e, bakalım şurada da bir şeyler yazıyor. Hile yapmayın ve Adventure'da oynayın. Hemen Adventure'ı alalım. E, spawn point ayarlamak için düğmeye bas. Ölünce item düşmemesi için düğmeye bas. Evet, düğmeye bastık. Karşına çıkan camları kırabilirsin. Sürpriz çıkabilir. Panoları da kırabilirsin. E, kuleye gitmek için bas. Tamam. Ama öncelikle hikayeyi okumak istiyorum arkadaşlar. Hikaye. Sen küçükken babam Battal Gazi birçok savaşta yer almıştır ve savaştığı yerlerde hiçbir mağlubiyet almamıştır. Kralın en çok sevdiği adamlar adamlarından biridir Battal Gazi. Ve en son savaşı kanla bitmiştir. İmparator Neon'un astırmasıyla babam vefat etmiştir. Şerefsiz Neon, seni öldüreceğim pislik herif. İntikamını alacağım babamın. Şerefsiz herif, babamı asmışlar ya. Ve babandan tek kalan şey savaşlarda giydiği zırhtır. Bunu al ve Neon'un kanını yerde bırakma. Evet, Neon'un kanını yerde bırakmayacağım. Hayır lan, babamın kanını yerde bırakmayacağım ve o pislik Neon'u öldüreceğim. Ee, intikam soğuk yenen bir yemektir. Bekle beni Neon. Babamı sen nasıl asarsın? Ben de seni aynı şekilde asacağım. Spawn yapmak için bas diyormuş. Evet, bastık. Eee... Kolaya ya da normale de almayı unutmayın. Kolaydaydı. Evet, hemen e, girelim bakalım ne olacak. Evet, burada pressure plate'ler var. Dikkat askerler yazıyor. Olamaz, Neon'un pis askerleri. Ölün, ölün. Hepiniz ölün. Babam hiçbir mağlubiyet almadı. Hepinizi ben de öldüreceğim. Ben de hiçbir mağlubiyet almayacağım. Ölün hepiniz, geberin. Geberin, beni öldüremezsiniz. Ben Battal Gazi'nin oğluyum ulan. Zırhlarım, kılıcım hepsi Battal Gazi. Yani babamın. Ee, bir dakika, şu ne varmış? Night Vision, gece görüşü. Ee, tamam, devam edelim. Şu an gece değil. Spam yapmak için bas basalım. Hemen yemeğimizi de yiyelim. Battal Gazi'nin oğlu da e, çabucak a- e, acıkıyormuş. Bu arada camları kırabilirsin diyordu. O yüzden e, kırdım bunları ve bir tane chest buldum. Neymiş? Puan. Aynen, puan bulduk. E, hatırlarsanız camları kırabilirsiniz yazıyordu arkadaşlar. Ben de o yüzden e, camları kırdım. E, camları ve şeyleri, resimleri kırabilirsin diyordu. Ben de kırdım. Evet, hemen yine kırmak istiyorum. Bakalım belki yine bir şeyler olabilir. Oo, bu sefer lav koymuş. Ama ben bu tuzaklara yemem. Burada ne var?
Ee, buraya inelim mi gençler? Bir inelim, bakmak istiyorum buraya da. Evet, burada da puan var. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü gerçekten de şu an kanalın durumu bayağı bir kötüye gidiyor. O yüzden beğenileriniz benim için e, gerçekten de çok fazla önemli. Ha, peki buradan ne yapacağız? Buradan nasıl geçeceğiz? Blok kır ah, blok kırmak yasaktı fakat geçiyoruz. Vay be, bayağı bir zayıfmış Battal Gazi'nin oğlu. Baksanıza şu aradan geçtik be. Helal olsun, tamam. Şimdi hemen parkur prosu yeteneklerimizi açalım ve şu parkuru tamamlayalım. Ee, lava düşmemeye de dikkat etmemiz lazım tabii ki de. Lava düşersek bayağı bir e, zor durumda kalabiliriz. Zaten hiç sıcak durumu da sevmem. Olamaz, lava düştük, hayır. Ölüyorum. Battal Gazi'nin oğlu ölemez. Hayır. Evet, öldüm. Respawn çekelim. Evet, spawn point de zaten olmuş. E, tekrardan deneyeceğim. Orası gerçekten de çok sıkıntıydı. E, buralar kolay ama orada birazcık açıkçası zorlanacağımı e, düşünüyorum. Ama neyse, yapabiliriz galiba. Evet, yapabiliriz. Buna inanmalıyım. Buna inanmalıyım. Bir dakika, şöyle nasıl atlamamız lazım? Çok fazla atlarsak kafamızı çarpıyoruz. O yüzden atlamadan, evet tamamdır, geçtik. Spam yapmak için bas basalım. Diğer bölüm için bastık. Evet, diğer bölümde ne varmış? Sandıklardan düğmeyi bul ve elmas bloğun üstüne koy. Oo, elmas merhaba. Ee, şimdi gençler bu çok zor. Harbiden bu e, düğmeyi bulmamız bayağı bir e, bizim zaman alacak gibi e, gözüküyor. Bakalım düğmeyi ne zaman bulacağız ya. Bunlar da harbiden gerçekten de e, sıkıntı oluyor ki arkadaş da gerçekten bayağı bir uğraşmış map yaparken, hani güzel bir map yapmış. O yüzden bulmamız da bayağı bir e, zor olacak. Zaten zor olması gerekiyor yani, koskoca e, Neon'u öldüreceğiz, öyle kolay bir iş değil. Bu arada puan bulduk. E, çok güzel puanlar da alalım bakalım map'in e, bitiminde kaç tane puanımız olacak, bunu da merak ediyorum. Öte yandan e, bugünün ikinci videosu G T A beş mod tanıtımları videosunda izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Onu da izleyip beğenirseniz e, gerçekten de çok sevinirim. Aslında dün atacaktım fakat sonra vazgeçtim, lap attım. E, bugün onu izlersiniz arkadaşlar. Beni e, çok mutlu etmiş olursunuz ve bilgisayarım hani e, performans düşüşleri <laughs> almaya başladım. Hiç e, kapatmadığımdan dolayı, hep açık kaldığından dolayı ve e, açıkçası korkmaya başladım yani bilgisayar bozulacak diye. Bilgisayar bozulursa günde iki video değil hiç video gelemez ve bu da e, gerçekten de çok büyük bir sıkıntı olur. Hemen e, yeni bilgisayar alacak kadar da param yok, öyle çok da maalesef e, zengin değilim. Ve abi puan nerede ya bunlar? Buton yok abi. Nereye sakladın ya? Allah Allah, durun ya. Bayağı bir görmedim mi acaba ben açıp bunları? Ne diyordu? Ee, sandıklardan düğmeyi bul ve elmas şeyin üstüne koy. Bakıyorum abi ama yok ki. Yok düğme falan. Allah Allah, çok garip ya. Durun, iyice bakmadığımız chest var mı? Ben hepsine baktım diye hatırlıyorum. Şunlara, şu sıraya bir tane bir kere daha bakmak istiyorum.
Ya niye böyle şeyler yapıyorsunuz ya? Bayağı da zor. Büyük ihtimalle gözümden kaçırdım. Hani gri gözüküyor ya. Düğme büyük ihtimalle gri, büyük ihtimalle ee, açtım ama göremedim herhalde. <laughs> Körümdür ben. Böyle şeyleri görmek de zor arkadaşlar yani. E, burası da siyah. Diğer butonda gri olduğu için bazen e, görememe olasılığınız da yüksek. O yüzden e, tehlikeli şeyler yani bunlar. Açıyorum açıyorum ama yok, bulamıyorum. Açıyorum açıyorum bulamıyorum. Açıyorum açıyorum bulamıyorum. Nerede buton ya? Neredesin buton? Neredesin düğme? Şöyle bu sefer birazcık daha yavaş ve dikkatli bakıyorum fark ettiyseniz. Çünkü e, tekrardan da gözden kaçırmak istemiyorum açıkçası. Ama yok gibi yani. Allah Allah, acaba düğmeyi koymayı mı unuttu diyeceğim ama çok da e, zannetmiyorum. Ah tamam, bulduk. E, büyük ihtimalle biz bunu açtık ama e, görmemişizdir dediğim gibi. Çünkü burası siyah, böyle gri olduğundan dolayı da hızlı hızlı bakarken göremeyebiliyorsunuz. Neyse koyalım ve düğmeye basalım. E, spam yapmak için bas. Burada yatak varmış ama ben Steve gibi uykucu değilim. O kar toplarını alalım. Gerçi bu kadarın hepsini de almaya gerek var mı? Alalım ya. Fazla mal göz çıkarmaz ama envanterimiz doldu. O yüzden artık bırakalım. Ee, şöyle yapabiliriz bir de. Tamamdır. Ee, Neon'un alev as alev askerleri saldır. Dikkatli ol, düşman yakınında. Hani o sizi kar topuyla öldürürüm ulan. Blaze varmış, o yüzden kar topu vermiş. Ee, Blaze'leri kar topuyla öldürmeye gerek yok. Direkt babamın kılıcıyla öldürebilirim ben onları. Çünkü babamın kılıcı dünyadaki en iyi kılıç. Benim babam hiçbir savaşta e, mağlubiyet almadı. O yüzden kılıcı da gerçekten de çok güçlü. Seni de şöyle okuyla öldürmek istiyorum. Katniss. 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 O geç öldü lan baya. Neyse şunu da yiyelim. Ölmeyiz değil mi? Büyük ihtimalle ölmeyiz. Şöyle aşağı inelim. Aa, dikkat edelim, can falan var mı? Puan kaçırmayalım. Puan da kaçırmak istemiyorum açıkçası. E, tebrikler, düğme için bas diyor bakalım. Evet, bir tane daha puan bulduk ama alamıyoruz. E, o yüzden şu kar toplarını bırakacağım. E, tamamdır. Diğer bölüm için basalım. Labirenti bitir diyor, spam yapmak için bas, bastık. Hemen labirenti bitirelim. Ee, şey olsaydı daha iyi olabilirdi yani. Direkt otomatik spam çekseydi daha iyi olabilirdi. Ama yine böyle de güzel olmuş. Bu arada yapımcının, yapımcı ile ilgili hiçbir şey yazmıyordu. Bakalım sonlarda yazacak mı? Onu da merak ediyorum. Çünkü güzel bir map yani. Güzel bir hikaye bulmuş. Ee, evet, kendimi şu an piramitlerde gibi hissettim ve gerçekten de zor bir labirent. Hani e, hiç F beş yapsanız da göremiyorsunuz ve gerçekten de e, karışık bir labirent gibi geldi bu bana. Ve bulmamız da kurtulmamız da bayağı bir zor olabilir. Ee, ne yapacağım hiç bilmiyorum şu an. Evet, hep en başa geri geliyoruz. Şu taraftan gidelim bir de. Ee, ileriye doğru gitmek istiyorum bakalım. Evet, bitirdik. Ee, spam yapmak için bas. Diğer bölüm için bir daha basalım.
E, ne diyor? Onları durdurmalısın. Olamaz. İmparator Neon ve askerleri köye saldırıyor. Şerefsiz herifler. E, spam yapmak için basalım. Gitmek için de basalım. Hemen köyümü kurtaracağım. Spam yapmak için bas. Her tarafta spam yapıyoruz yalnız. Kazmayı al, spamları kır. Tam zamanında geldin. Köylüler kötü durumdalar. Her şeylerini aldılar. Onlara yardım etmelisin. Lütfen çok zorlanırsan golem yap. Ee, evet. Buradan Iron Golem de yapabiliriz kendimize, fakat açıkçası e, çok zorlanacağımızı zannetmiyorum. Belki babam kadar, Battal Gazi kadar iyi değilim ama e, yine ben de e, bir şeyler biliyorum. Hemen gidip spamlarları hızlı bir şekilde öldürmem lazım. E, Neon'un şerefsiz askerleri önce babamı öldürdüler, şimdi de köyümü saldırıyorlar ama bu sefer e, köyümü kurtaracağım. Babam gibi olmasına izin vermeyeceğim. Hadi başka yok mu? Aa evet, orada da var, hemen gideyim. Ah, gidin ulan buradan Neon'un pis askerleri. Öl. Sen kimsin de bana Katniss yapmaya çalışıyorsun? Olamaz. Birazcık Ahmet amcanın tarlasını ee, üstünden geçtik ama bir şey olmaz yani. Ee, ne denirdi ona? E, cana geleceğine mala gelsin derler Ahmet amca. Eğer bu videoyu izliyorsan da öyle bana bağırma. Bu arada garip bir yer bulduk. Ee, hemen tüm spawnları kırmamız lazım gençler. Başka da sanırsam yok diyecektim ki var. Hepsini kırmak istiyorum. Hiçbir tane bile kalmasını istemiyorum. Ee, canım köy halkına bir şey olmasını istemiyorum. Orada da slime'lar var. Onu da şöyle bir hızlı bir şekilde öldürelim. Pis slime topları. Ee, topları hiç sevmem. Geberin ulan. Geberin. Bakın bir de çoğalıyorlar ya, lanet girsin ya. Ölün. Hepiniz öleceksiniz ulan. Tamam, öldüler. Ee, şurada da bir spawner var arkadaşlar. Hemen onu da kırmak istiyorum. Tamamdır. Ee, diğer zaten e, çitlerden giremez canavarlar. Bak Ahmet amca, senin hayatını kurtardım ama e, şey yapma sakın bana kızma, çünkü birazcık şey yaptım yani, tarlanın üstünden geçtim. Lütfen o yüzden bana kızma, tamam mı? Tamam evlat. E, hadi görüşürüz Ahmet amca. Lan içeri gir. İçeri girsene, burada ne duruyorsun? Ayşe gir. Ayşe içeri gir. Fatma. <laughs> Neyse kaçtı zaten içeri. Ben ittirince böyle arkadan <laughs> şey yapmaya başlayınca direkt eve doğru e, koştu bizim tek kaşlı köylüler. Hemen girelim. Ee, başka ne yazıyormuş bakalım. İmparator Neon çok kızdı. Onunla yüzleşme vaktin geldi. İmparator Neon kulesine gitmek için bas. Ulan Neon, sen mi büyüksün ben mi büyüğüm? Gebereceksin ulan. Battal Gazi'nin güçlendirilmiş zırhlarına geldi sıra. Vay be, babamın güçlendirilmiş zırhları burada saklıymış. Şerefsiz İmparator Neon e, bunları saklamış olmalı. Neyse artık eskisinden daha da güçlüyüm. Babam gerçekten de çok elametli biriymiş. Spam yapmak için bas. İmparator Neon, Battal Gazi'nin oğlu geldi ve senden intikamını alacağım. Neredesin? İçerisi leş gibi kokuyor. Of. Ne olmuş buraya böyle? Gerçekten de çok garip bir yermiş. Acaba babamı burada mı astılar? Hiç bilmiyorum. İmparator Neon çağırmak için bas. İmparatoru öldürünce bas. Neon, sonunda karşıma geldin. Ben yıllardan beri bugünü bekliyorum. Sen babamı öldürdün. Ben de seni öldüreceğim pis Neon. Sen kimsin de babamı öldürüyorsun ulan? Hadi öl. Öl, işte bu Neon. İşte bu. Babamı öldürürsen sen de böyle ölürsün şerefsiz herif. Tamam, hemen ee, öldürünce bas diyordu. Basalım.
Tebrikler, oyunu bitirdiniz. Eee... Oyunun her bölümünde toplanan puan on on birmiş arkadaşlar. Biz kaçtan topladık? E, biz sekiz tane topladık. Sonlara doğru birazcık unuttuk. E, neyse, e, sıkıntı değil. Tebrikler, oyunu bitirdiniz yazıyor. Oo, burada alev topları var. Alev topları falan çıkıyor. O da gerçekten de güzel olmuş böyle. E, şey alevli oklar çıkıyor. Katniss'çılar geliyor. Acaba bu okları ben kendime vurdurabilir miyim? Aa, ok değilmiş ya, şeymiş. Bunlardanmış. Ee, güzel bir map olduğunu düşünüyorum. Kim yaptıysa çok teşekkür ederim. Ee, map'in ismini kendi içine yazmamış ama bence gerçekten de güzel bir hikaye. Ee, güzel bir map olmuş diye ben e, düşünüyorum arkadaşlar. Umarım siz de e, beğenmişsinizdir. Bu arada şey diyordu, e, map'i bitirdikten sonra istediğiniz her tarafı kırabilirsiniz diyordu. Ben de map'i bi- bitirdim. Babamın intikamını aldım. Şimdi de her tarafı patlatacağım. Za X'te. <laughs> Evet, her tarafı patlatalım. Evet, e, neyse arkadaşlar, benim için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın, sizleri seviyorum.